Havamız çok güzel. Manzaramız muhteşem. Yine geldik Eşen mahallemizin en alt kısmına. Öncelikle ben size buradan e, çok güzel bir konum bilgisi vereyim. Burası Eşen mahallemizin e, Kaş Kalkan Patara yolu üzerindeki e, son e, sınır e, mahallemiz diyebiliriz. Yani en uç kısımdayız şu anda. Burası deniz mesafesi oldukça yakın bir yer. Yaklaşık bir e, sekiz kilometre artık e, ilerimizde, hemen karşımızda e, deniz var. Onu da belirtmiş olayım. Zaten e, söylüyorum burada da her zaman. E, bu Karadere Patara plajının olduğu bölge orası. Yine önümüzde çok güzel, muhteşem bir e, parsel var. Parselin toplam yüz ölçümü dört bin beş yüz metrekare iken e, bu parselin hemen tam ortasından e, Devlet Su İşleri bir e, kanal sulama yolu e, geçiriyor. Ve o kanal yolundan sonra parsel ikiye bölünüyor. Şu anda burası iki parsel halinde. E, son olarak da yine bu yaklaşık e, yarım dönüm kadar e, buradan bir e, alan alıyor. Ondan sonra da e, geriye yaklaşık olarak dört dönüm civarında bir e, alanımız kalıyor. Arazi alanımız kalıyor. Şu anda bu bölünme işleminden dolayı e, henüz daha e, tapulama işlemleri e, bitmediği için bu devlet su işlerini istimlak yaptıktan sonraki alınan e, parçadan sonra e, şu anda tapu belki birkaç hafta içerisinde e, alınmış olacak. Onu da öncelikle buradan belirtmiş olayım. Yine konum olarak e, belirteyim ben size. Dedim ya ben size buradan e, Eşen mahallemizin burası e, son sınır parsellerinin olduğu bölge. Hemen e, yan tarafımızda, alt tarafımızda e, çevre yolu var. O Kaş Kalkan, Kaş Kalkan Patara istikametindeki çevre yolu var burası. Ve e, çevre yoluna cepheniz var aynı zamanda. Burası biraz da kuş bakışı. Arazimiz bu çevre yolundan biraz yüksekte kalan bir bölge. Buradan da net göstereyim. Hemen tam karşı tarafımızda yerleşik alanı var. Yani Eşen Mahallesi'nin e, komple yerleşik alanının hemen bitişindeyiz. Sadece o yerleşik alanından e, arazimize, bu parsele doğru e, çevre yolu burayı ikiye bölmüş. O yüzden e, parselimiz e, diğer tarafta kalmış. Onu da en azından buradan belirtmiş olayım. Yani burada her iki taraftan da e, yolunuz var. Aynı zamanda çevre yolu cepheniz var. E, çevre yolunun hemen bitişinde de yine buradan e, bir tane de e, yolunuz var. Onu da belirtmiş olayım.
Ee, yine belirttiğim gibi burası gerçekten e, çok çok güzel bir parsel. Böyle hani diyoruz ya bazen gelin gibi e, e, süzülen e, nazlı yarım hesabı. E, çok gerçekten muhteşem bir parsel. Ve parselin diğer güzel kısmını da e, şöyle ifade edeyim ben size. Hem görüş açısı çok çok geniş. Burası biraz daha tepe, e, tepede kalan bir yer. Ve e, yine karşıda bir mahallemiz daha var. Orası da Uzun Duvar Mahallesi dediğimiz bir mahalle. Yine yerleşim alanı orası da. Bu iki yerleşim alanının yani Eşen Mahallesi ve Uzun Duvar'ın tam ortasında kalan bir bölge burası. E, işin diğer güzel tarafı da e, parselimiz biraz da böyle eğimli bir parsel ve e, ikiye bölünmüş. Her iki tarafında yolu olan e, bir parsel burası. Gerçekten uzunlamasına aşağı doğru inen, e, hemen görüyorsunuz aşağıdaki çam ağaçlarını görüyorsunuzdur. O çam ağaçlarına kadar uzanan e, bir bölge burası. E, dikdörtgen bir parsel. Aynı zamanda ilk girişten itibaren az önce çekmiş olduğum, şu anda içinde bulunduğum e, parsel yaklaşık e, sekiz yüz elli dokuz yüz metrekare. E, çünkü henüz daha e, bu devlet su işlerinin e, istimlak işinden sonra e, tapular daha henüz e, çıkmamış. O yüzden e, biz takriben onu o şekilde e, buradan aktarmış olalım. Parselimizin etrafı gayet geniş. Demiştik burası zaten e, çok e, mütevazi, çok güzel bir yer. Hem biraz da tepede kalan bir yer olduğu için önümüzde e, çok açıklık e, bir alan var. Çok geniş bir alan var. Gerçekten e, böyle manzarası da muhteşem. Her tarafınız zaten çam ve zeytin ağaçlarıyla bezenmiş. Diğer parsellerde görüyorsunuz. Bütün e, bahçelerin içerisinde tam meyveye gelmiş çok güzel bodur zeytin ağaçlarımız mevcut. Yine burada e, sizin tabii kendi e, inisiyatifinize bağlı. Burada da ona benzer bir e, tarımsal bir düşünceniz olursa burada hem ev yapma durumunuz hem de bahçeniz e, tamamen e, gözünüzün önünde her sabah kalktığınız zaman o parselinizi tepeden aşağı kadar görebileceğiniz e, çok güzel bir e, konuma sahip burası. Yine içinde bulunduğum parsel dediğim gibi sekiz yüz elli dokuz yüz metrekare civarında, hem tam önümde bulunan orada bir e, geçiş yolu vardı biraz önce. Onu da ben size buradan net ifade edeyim. Yine bunun yanında e, etrafımızdaki yan parsellerimizde çok güzel domates, e, biber, e, sebze seralarının e, olduğu bir yer. Hemen arka tarafında yine e, devlet, e, devlete ait ormanlık alan var. Yani oksijeni bol, manzarası muhteşem bir yer burası.
Bu parselin haricinde hemen ön tarafımızda bu ikiye ayrıldıktan sonra kalan önümüzde de üç dönüm bir parseliniz daha var. O parselde yine e, dikdörtgen bir şekilde e, aşağı kadar uzanan, çam, çam ağaçlarına kadar uzanan e, çok güzel bir parsel ve e, genişlik olarak hem en olarak hem de boy olarak gerçekten böyle gelin gibi süzülen bir parsel diyebileceğimiz e, çok hoş, güzel bir yer burası. Yine belirteyim, buranın her türlü e, elektrik, suyu mevcut. Zaten görüyorsunuz hemen alt tarafımızda yerleşim alanlarının olduğunu ve o e, evlerin de her türlü yine elektrik, su ihtiyaçları e, buradan verilmiş. Burada da yine bahçe düzeni olarak düşündüğünüzde buraya her türlü elektrik e, alma durumunuz var. Yine de e, belirteyim, aynı zamanda buradan tam ortadan devlet su işlerinin yolu ve sulama suyu menfezleri geçtiği için de e, yine buraya aynı şekilde e, hem sulama suyunuz hem de içme suyu hatlarınızın rahatlıkla alınabileceği bir bölge. Yine bunun yanında eğer tarımsal e, bir düşünceniz varsa, yani hem e, ağaç, meyve ağaçları olarak hem de e, burada sebze e, düşünüyorsanız eğer, dediğim gibi burası sulama suyunun haricinde her türlü e, diğer ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz gayet imkanları geniş, aynı zamanda da kadastro yolunun olduğu bir alan burası. Son olarak yine ifade edeyim. Burası e, toplam dört buçuk dönümken e, burası o yol geçtikten sonra, şu önümüzdeki yol geçtikten sonra burası yaklaşık olarak üç bin sekiz yüz üç bin dokuz yüz metrekare civarında bir alan kalıyor size. İki bahçe halinde. Diğer e, parselimizde gördüğünüz üzere aracımızın olduğu tarafa doğru e, sekiz yüz dokuz yüz metre civarında kalan bir parsel. E, hemen önümüzde kalan e, diğer parselimizde üç bin metrekare civarında bir alan. Bunun haricinde dediğim gibi burası e, Kaş Kalkan Patara yolu üzerinde bulunan ve konum olarak gerçekten mükemmel bir konuma sahip ve muhteşem bir manzarasının da e, olduğunu e, buradan belirtmiş olayım. Yine diğer e, detayları da buradan e, videonun altında e, paylaşmış olacağım fiyatlarıyla birlikte. Evet, hava güzel demiştik. E, devam ediyoruz bugün video çekimlerine.